Sevgili danışanlarım ve sevgili takipçilerim, yeni bir YouTube bilgilendirme videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle belirtmek istediğim konulardan bir tanesi E2 yatırımlarınızla ilgili. E2 yatırımları ile ilgili en çok duymuş olduğum sorulardan bir tanesi, siz niçin tır veya food truck yatırımını önermiyorsunuz? Bunu önermememdeki en büyük sebeplerden bir tanesi, buraya yapacağınız food truck yatırımında yatırım bedelinizin şu andaki Trump yönetiminde Amerika'da kesinlikle onay alma oranının çok düşük olması. Ve ben asla onay oranı düşük olan yatırımları, benimle çalışan danışanlarım bilir, asla kabul etmiyorum. Özellikle L1 şube kuruluşları ya da E2 yatırım kuruluşlarında işte 70 bin 80 bin dolar yatırımlar yeterli deniyor. Ancak realitede bunların onaylanma oranı hele ki son bir ayda yok denecek kadar az. Dolayısıyla Amerika'ya yapacağınız yatırımlarda ortalama yatırım bedelinizin 100 ila 150 bin dolar arası kabul edilebilir ideal bir yatırım rakamıdır. Tabii ki bu yatırımları ilk önce buraya yapıp daha sonradan vizeniz gündeme alınmıyor. Yürüyüş şekilleri çok farklı. İlk önce sizin adınıza immigration'a sunulan projeler ve projelerin devamında yatırımı yapıyorsunuz. Bu işleyiş biraz karışık aslında. Karışık derken buradan anlatılamayacak kadar uzun detaylar barındırıyor. Benimle çalışan danışanlarım veya benimle yola çıkmayı planlayan danışanlarım bilir ki ben bu tarz bilgilendirmelerle ilgili kendileriyle 3-4 kez en az her bir görüşmemde 1 saat, 1,5 saat bilgilendirmeler yapıyorum. Burada yeni bir hayat kuracağınız için böyle yarım saat, 10 dakika, 5 dakika videolarla bunların sizlere anlatılabilmesi çok mümkün değil. Evet, anlatılabilir ama bu sizi doğru yola götürmez. Dolayısıyla bu da benim çalışma tarzım olmadığını danışanlarım biliyor. Ben bütün detayları bilerek yola çıkmanızı tavsiye ediyorum. Tır yatırımını da tavsiye etmememdeki sebeplerden bir tanesi, belki rakamsal olarak 100-150 bin dolar dediğim rakamı tır karşılıyor. Ancak tırda da şöyle bir handikap söz konusu. Tırları her 2 senede bir yenilemeniz gerekiyor ve tırı kendiniz kullanmıyorsanız bu size devamında bir sürü amortisman bedeli getiriyor ve tırlarda insurance yani sigorta bedelleri oldukça yüksek. Dolayısıyla yaptığınız yatırım günün sonunda sizi kafa kafaya belki de zararlı çıkartıyor. Dolayısıyla eğer ki change of status yapıldıysa veya Ya da siz direkt yatırımcı vizesiyle geldiyseniz bu yatırımınız günün sonunda size hiçbir şey kazandırmayacağı için mutlu olmayacaksınız. Ve her zaman şunu söylüyorum. Sizler biliyorum ki belirli bir bütçelerle buraya gelmeye çalışıyorsunuz. Dolayısıyla yatırım vizesiyle yatırımcı olarak ve Green Card'a giden yolda bütün ailenizle Amerika'da yeni bir hayat kurmak istiyorsanız yapacağınız yatırımlar çok daha farklı yatırımlar. Tabii ki ben gelir ve gider analizleri olarak size bir yatırım tavsiyesinde bulunuyorum. Bu yatırım tavsiyesinde nasıl bulunabiliyorum? Konsoloslukla, ticari ateşeliklerle ve buradaki hali hazırda 20 senedir, 25 senedir ticaret yapan dostlarımla ve mali müşavirlerimizle yapmış olduğunuz yatırımların size artılarını, eksilerini, kazançlarını, tüm hukuksal ve vergisel altyapısını ben öneriyorum ve bunu da size önermekle kalmayıp Amerika'da kabul görecek reel bir dosya haline getiriyorum. Dolayısıyla sizler de Amerika'da yatırım yapmak istiyorsanız, ne yapacağınızı bilmiyorsanız size verebileceğim tavsiyeler veya ne yapacağınızdan eminseniz yapacağınız yatırımın burada ne kadar kabul görülebilir bir yatırım olduğuyla ilgili benimle irtibata geçip her türlü bilgiyi, hukuksal adımları, mali müşavirlik adımlarını ve sizin burada işinizi en kazançlı hale getirebilmeniz için yapacağımız danışmanlık detaylarını öğrenmenize fayda var. Benim de kendimi çok şanslı azınlıktan hissediyorum. Çünkü sizlere bu yatırım tavsiyelerini yapıyor olabilmemdeki en büyük avantaj mesleki becerimin ve mesleki donanımımın uzun yıllar Türkiye'deki ihracatçılara dünyanın birçok ülkesinde uluslararası fuarlar açmam sebebiyle. Dolayısıyla ihracatın neler getirdiğini, yatırım yaptığınız ülkelerde neye dikkat edilmesi gerektiğini ve yapmış olduğunuz yatırımlarda tarafınıza temin edilecek ve çıkartılacak teşviklerin hangi aşamalardan geçtiğini ve nasıl size ulaştığıyla ilgili her türlü bilgiye kendi profesyonellik alanımda sahibim. Bu sebeple de eğer ki sizler de Amerika'ya yatırım yapmak istiyorsanız ve ailenizle Amerika'da bir hayat kurmak, kalıcı oturumunuz olması ve devamında da yapmış olduğunuz cirolarla vatandaşlığa giden bir yolda ilerlemek istiyorsanız hem hukuki hem mali müşavirlik ama en önemlisi burada ticari olarak kazanç boyutunda nasıl yol alabildiğinizle ilgili her türlü fizibiliteyi yaptığımı Ve bununla da ilgili merak ettiğiniz ve yola çıkmak istediğiniz kişi bensem lütfen benimle irtibata geçin ve size en şeffaf şekilde olabilecek tüm ticaretinizle ilgili artıları, eksileri konuşalım. Ve bütün danışanlarım bilir ki ben sizlere her zaman en kötüsünü görüşmelerimizde anlatıyorum. Çünkü ben şu şekilde bakıyorum olaylara. Ben size burada yaşayabileceğiniz zorlukları anlatıyorum. Bu zorlukların neticesinde bunlara göğüs gerebilecekseniz buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. İyi taraflarından tabii ki bahsediyorum ama iyilik olarak şöyle düşünüyorum. İyi zaten bizim olan, iyi zaten bizim hakkımız. Önemli olan biz bizi bekleyen riskleri konuşmalıyız ki buraya geldiğinizde sizi bekleyen riskleri bilerek bunların altyapısı hazır ve burada zorluk çekmeden kuracağınız hayatı beraber şekillendirelim. Bugüne kadar beraber yola çıktığımız danışanlarımızın hayatları güzel bir şekilde devam ediyor. Bunlardan bir tanesi de neden siz olmayasınız. Eğer siz de ailenizle Green Card'a giden bir yatırım sürecini düşünüyorsanız benimle irtibata geçin. Sizin için en doğru bilgileri aktarmaya çalışayım. Sevgiler, görüşmek üzere.